Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik savaşta Türkiye'nin zorluğu. Pekin ve Washington arasındaki tarife savaşında Türkiye zor bir konumda bulunuyor. Çünkü son yıllarda Türkiye'nin ekonomisi ve sanayisi Çin'e büyük ölçüde bağımlı hale gelmiş durumda ve Amerika'nın oyununa dahil olmak, Türkiye açısından olumsuz sonuçlar doğurabilir. Merhaba. Haber analizi programımıza hoş geldiniz. Günümüzde siyasi, ekonomi ve küresel piyasa uzmanlarının odaklandığı başlıca konu, uçakların gürlemesi ve bombaların patlamasıyla değil ama açık ve kapsamlı bir çatışmayla karakterize edilen bir mücadeledir. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında, Donald Trump'ın tartışmalı kararlarının ardından yeniden alevlenen mali savaş ve gümrük tarifesi mücadelesi, her iki ülkenin finansal ortaklarını da endişeye sevk etmiştir. Türkiye, Çin'den ithal edilen ürünlerin yıllık hacmini kırk beş milyar dolara yükselterek bu finansal savaşın merkezine oturmuştur. Türkiye'nin Çin'e olan ekonomik bağımlılığı en üst seviyeye ulaşmış durumda. Erdoğan hükümeti, Doğu ile Batı arasındaki bu sert rekabette konumunu net bir şekilde belirlemezse, büyük zararlar görebilir. Şimdi, eski Türk diplomat ve Çinci İngiltere enerji ve finans piyasaları uzmanı Mehmet Öğütçü'nün Türkiye ekonomisinin mevcut durumu ve Pekin-Washington savaşından nasıl etkilendiğine dair analizini inceleyelim. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki artan jeopolitik ve ekonomik gerilim, Soğuk Savaş sonrası kurulan Atlantik merkezli düzenin istikrarsızlaştığını göstermektedir. Donald Trump döneminde başlayan ticaret savaşları, Joe Biden döneminde daha karmaşık fakat aynı derecede saldırgan bir politikaya dönüşerek iki süper ekonomi arasında benzeri görülmemiş bir stratejik rekabet sürecini doğurdu. Bu konunun yalnızca gümrük tarifeleri ve teknoloji transferiyle sınırlı bir anlaşmazlık olmadığını vurgulamak gerekir. Küresel liderliğin, değer sisteminin ve kurumsal yapının yeniden şekillendirilme sürecidir. Çin hükümetinin yakın zamanda yayımlandığı ve Batı'nın tek taraflı, tahakkümcü yaklaşımına karşı duruşunu ortaya koyan kapsamlı politika belgelerinde açıkça görülmektedir ki, Pekin artık sadece mevcut kurallara uyan bir aktör değil, aynı zamanda bu kuralları yeniden yazmak isteyen bir güç haline gelmiştir. Çin'in kazan kazan, çok taraflılık ve karşılıklı saygı gibi kavramlara yaptığı vurgu, yalnızca diplomatik bir tutum değil, aynı zamanda yeni bir küresel düzen çağrısıdır. Peki Türkiye bu oyunun neresinde? Bu iki yönlü mali mücadele, yalnızca Washington ile Pekin arasında oynanan bir satranç oyunu değildir. Aynı zamanda NATO üyeliği ve jeopolitik konumu nedeniyle stratejik öneme sahip olan, fakat aynı zamanda Asya'daki altyapı projelerine entegre olmaya çalışan Türkiye gibi ülkeler için çok katmanlı bir baskı aracıdır. Amerika Birleşik Devletleri, ya bizden yanasınız ya da karşımızdasınız, yaklaşımıyla müttefiklerinden açık ve net bir uyum beklenmektedir.
Bu talep diplomatik nezakette sunulsa da, stratejik ortaklık adı altında dayatmacı ve zorlayıcıdır. Trump'ın başkanlığı döneminde Türkiye, böyle bir durumla fiilen karşı karşıya kalmıştır ve hangi cephede yer alacağına dair verilecek karar yalnızca diplomasiyi değil, ekonomik bağımsızlığı, teknolojik güvenliği, savunma mimarisini ve toplumsal istikrarı da derinden etkileyecektir. Washington, uzun süredir Ankara'ya karşı önleyici angajman politikası yürütmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik düşmanca yaklaşımını gösteren birkaç örneği hatırlayalım. Türkiye'nin F otuz beş savaş uçağı programından çıkarılması, Rusya'dan S dört yüz füze sistemi alımı nedeniyle CAATSA kapsamında uygulanan askeri yaptırımlar. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki birçok üyenin Türkiye'ye yönelik eleştirel tutumu. Türkiye'nin güvenlik hassasiyetlerine duyarsız kalınması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeyindeki Y P G ve Kürt militanlara sağladığı askeri ve mali desteklerin devam etmesi. Çin ise sürekli olarak düzenli ticaret ve diyalog vurgusu yapmakta, ancak teknoloji üstünlüğü kurmak, veri egemenliği sağlamak, üretim zincirlerini kontrol etmek ve küresel lojistik merkezleri oluşturmak gibi hedeflerini yavaş fakat kararlı şekilde uygulamaktadır. Kuşak ve Yol projesi yalnızca bir altyapı planı değil, modern çağa uyarlanmış bir Çin jeopolitik gelişim stratejisidir. Bu bağlamda Çin, Türkiye gibi ülkeleri yalnızca birer ortak değil, aynı zamanda Çin'in normatif sistemine entegre edilmesi gereken aktörler olarak görmektedir. Daha açık bir ifadeyle, Dünya Ticaret Örgütü kurallarına vurgu yapılması ve gelişmekte olan ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı birleştirilmesi, Çin'in küresel stratejisinin temel taşlarıdır. Türkiye'nin bu sistemdeki rolü yalnızca ithalat-ihracat dengesiyle sınırlı değildir, dijital altyapı önceliklerinden enerji geçiş koridorlarına, askeri teknoloji yatırımlarından eğitim diplomasisine kadar geniş bir alanı kapsamaktadır. Türkiye hangi sahada oynuyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye üzerindeki siyasi ve ekonomik baskıları artarsa, kısa vadede şu risklerle karşılaşabiliriz: NATO'daki pozisyonumuz sorgulanabilir. Savunma sanayi ve teknoloji transferine erişim kısıtlanabilir. I M F ve Dünya Bankası gibi Batı merkezli mali kurumların Türkiye piyasalarına sermaye akışı zorlaşabilir. Uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye dair risk algısı artabilir. Batı medyasında ve akademik çevrelerde Türkiye'nin imajı olumsuz etkilenebilir. Unutulmamalıdır ki, küresel satrançta en tehlikeli hamle, kendi oyunumuzu oynamayıp başkalarının oyununda figür olmaktır. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey, önceden yazılmış senaryolara dahil olmak değil, kendi senaryosunu bağımsız şekilde yazmaktır.
Türkiye, insan kaynağı eğitimine ve kurumsal verimliliğe yönelik planlamalar yapmalı ve içeride kapsayıcı, sürdürülebilir bir demokratik düzen inşa etmeye odaklanmalıdır. Eğer içeride güçlü ve bütünleşik olmazsanız, dışarıda ülkenizi güçlü göstermeniz mümkün değildir. Dolayısıyla, eğer Trump Türkiye'ye bizimle misin, karşımızda mı diye sorarsa, şu yanıtı almalıdır: ben kendi yolumdayım. Ama herkesle diyaloga, işbirliğine ve ortak bir gelecek inşa etmeye hazırım.